Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oynayacağımız oyunun adı Brawl Stars. Ee, şey biraz <clears throat> Gale Gameplay'e devam edeceğim.
Slow and steady wins the race.
Ee, çift hesaplaşma oynayacağım.
I go.
<clears throat> O bizim adam öldü bile ya. Dur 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 dur. Ben şuradan. El Primo gelir misin be?
Hold on to your hats.
Boom.
Hey!
Bu da El Primo'ya kapak oldu. El Primo şu an isyanda. Frank sen git savaş, ben biraz duracağım ya.
Oh, Gale, you silly sausage.
Gel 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 ya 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 ya.
Old Gale's gonna make it snow. Oh, shoot.
İyice köşeye çektiler bizi ya. Aha gidiyoruz ya. <laughs> Of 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 of. Oh be. Şuraya orada koyduğum trambolin var ya, o kadar işe yaradı ki.
Sweet and dandy like cotton candy. Up I go.
Şimdi görevleri yapacağım arkadaşlar. Biraz görev yapalım değil mi? Savaş topu.
Biraz zorlu olacak bu ya. Çok zorlu olacak biliyorum ya. Kaç. Öleceğim ya. İndiriyor bu beni ya. Poco gel. Heh, al Poco'yu. Ezan okunuyor. Ne kadar yordunuz bizi. Yeter artık ya. Üzerine üzerine gideceğim artık. Hadi. Hadi at onu. At onu. Ataması var ya, altına vururdum onu. Saça, satardım maçı ben. At bana bana at, at bana at bana. Taretine neden atıyorsun? Taretin. Allah'ım yarabbim. Taretine atıyor adam ya. Adam ya. İyi, yine kazandık ha. Oh be. Şimdi Gale Gameplay'e devam.
I'm a coming, I'm a coming.
I'm a coming, I'm a coming.
Hayır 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 hayır. İndir indir indir. Öldü o. Gitti. Güzel. İsme bak, antit adam ne ya? Hadi. Atma.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Abi dur ya, dur dur. Allah, Mortis geldi. Mortis geldi, git buradan. Öldü öldü.
Just gonna rest here.
Evet abi, evet. Sana güveniyorum antit adam. Yaparsın sen. Sen yaparsın, sen reis değilsin. Değilsin. Değilmişsin. Yazıklar olsun antit adam. Buradan dava açıyorum sana.
I'm a coming, I'm a coming.
sekiz seviye Gale da Boro çıktı.
Slow and steady wins the race.
Yazıklar, öldü adam. Ölmedi, oha. Şimdi öldün ama sen. Aha. Piper Reis, alırım seni. Alırım seni ben. Alamadım seni ben. Puki git al onları, Puki, Puki, Puki. Puki'ne tüküreyim senin ya. Öleceksin öleceksin. Allah'ım yarabbim. Güzel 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 güzel. Hayır. Evet evet evet. Mükemmel. Mükemmel. Lan alkışlamak istiyorum yani. Mükemmel ya, mükemmel.
Steady wins the race.
Ya, yani vuracağım ya, vuracağım, vuracağım ya.
Hmm, güzel. Güzel.
Slow and steady wins the race.
Arkada ezan okunuyor. Umarım sesi gelmemiştir ya. Bak bak taktik. Taktik taktik. Taktik yapıyorum. Taktik king. Taktik king. King. Taktik yaptım. Ama olmadı.
Oh, Gale, you
Hayır, topla uçmuyormuşum. Ben topla birlikte uçuyorum sanmıştım. At bana, at bana. At babacına, at babacına, at babacına dedim. Atar mısın onu babacına? Senin babacına vurayım. İşte bu, işte bu.
Down I go. Go.
Vuracağım, dur dur, dur vurayım. Güzel, güzel. Gel at bana, at babacına, at. Olsun iyi. Hızlı oynayacağım. Dur, neyse.
Gale, you showed 'em all. Slow and steady wins the race.
Ee, başka neyle oynasam? Yolla devam edeyim ben. Bir son maçı oynayacağım. Son maçtan sonra hatta çift oynamasam mı? Hadi lan çift oynamayacağım. Dur. Tek oynayacağım.
No rest for the wicked.
Devam. Hı.
Jeez Louise.
Mortis neredesin bak. Bak düzgün bir şekilde çıkar mısın? Mortis. Gördüm Mortis oldu. Mortis'cim gel, gel buraya, gel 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 gel. Gel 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 gel. Ben böyle bir şey görmedim. Ben Mortis'i bu kadar iyi oynayamıyorum. Ya da iyi oynamadım, ben kötü oynadım. Ama adamın sarmalı canı var. Ben ne yapayım? Ben de Mortis oynayacağım. Canım çekti.
I believe you got boned. I am a creature of the night.
Aha oyun buga girdi. Neyse arkadaşlar, ben artık e, oynamayacağım. <sighs> E, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı da unutmayın. Ne oluyor lan oyuna? Neyse. Oyun saçmalamadan ben artık e, videoyu bitirmek istiyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Söylemiştim ama bak çok seviyorum ya. Adamın dibisiniz hepiniz. Yani buraya kadar geliyorsun, abone olup like atmıyorsun. Ayıp yani. Neyse. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Her gün video gelecek zaten. Şöyle. Bye.